Gönüller 3, Ünlüler 0. Erkekler mücadelesinde henüz ünlüler takımından ses çıkmadı. Dokunulmazlık ünlüler adına ufak ufak riske girmeye başladı. Ödül de öyle. Ve Adem Hikmet'e karşı hazır. Adem mi Hikmet mi? Hikmet alırsa fark 4'e çıkacak. Adem alırsa ünlüler ilk sayısını alacak. Hikmet hızlı. Hikmet önde devam ediyor. Adem rakibinin arkasından gelecek. Hikmet tempo kesmiyor. Adem küpünü getirdi. Süratle makaraya doğru koşuyor Adem Kılıççı. Hikmet getiriyor, Adem getiriyor. Burası oyunun en kritik yeri. Hikmet o riski aldı. Rengi iki isimle geçti. Hikmet aldı, Adem son sembolleri çıkarıyor. Adem de aldı.
Haydi Adem!
Bu düelloyu kim kazanacak? Hikmet mi Adem mi? Hikmet tamamladı, atışlara geçiyor. Adem son sembolünü koyuyor. Hikmet ilk atışında boşa attı. Hikmet atıyor, Adem atıyor. Hikmet, Adem. Adem, Adem'in bir küpü düştü. Hikmet'in her an düşebilir. Sallanıyor küpler. Sallanırken de ufak ufak ilerliyor. Hikmet'in 2, Adem'in 2 kaldı. Adem'in 1. Hikmet'in 2 kaldı.
Abi omuzdan at değsin.
Hikmet 1, Adem 1, Adem. 3-1 oldu skor.
Daha atıyorum atıyorum demire vuruyorum ya.
Evet, ben onu anlamadım. İlkin demire vurmanı anladım da ikinciyi vurmazsın dedim.
Üçüncüyü de demire vurdu.
Ben vurdum diye yana geçiyordum.
Hadi diyelim ki ben Ogeday'ı aldım.
Yok ya, direkt Batuhan'ı alayım ya.
Siz onları kıramadığınız zaman oyun biter.
Kim varsa kıramadığınız.
Öyle bir durum da var.
Belki alabiliriz herkesi.
Alabilirsiniz değil de biz de ihtimallerden bahsediyoruz.
Orada en iyi atıcı Ogeday. Bence Hiç riske girmeye gerek yok.
atıyorum atıyorum demire vuruyorum.
Yani kimse senden de alır. Herkesten alır. Senden de alır. Bence garantiye gidelim. Garantiye gidelim. Aynen işte. Az önceki bizde olan sistemi şu an yapmayalım. Gerek yok çünkü ikinci fikstüre giriyoruz.
Bence 3-1 öndesiniz. Sen bence Batuhan.
Batuhan'ı ben alayım ya.
Tamam abi, tamam bir şey diyeceğim. Şöyle yapalım. Zaten kötü mü? Bir dakika abi. Batuhan zaten seçme yapmayacak. Seçmeyi Adem de çıkarttılar. Onlar da bence sen ilk çık Perviz'i al.
Evet, bence de.
Erkekler mücadelesinde gönüller 3, ünlüler 1 ve yeni bir seçme yapacağız. Ünlüler takımı geride olduğunuz için siz başlayacaksınız. Buyurun. Gökhan. Atakan Gökhan. Gökhan yine mi ben dedi? Ogeday Perviz.
Hikmet.
Batuhan Hikmet.
Bravo Batu.
Adem. Anıl Adem'le eşleşti. Eşleşmeler tamamlandı. Buyurun ilk eşleri oyun alanının başına alabilir.